Stajyer avukat olarak benimle birkaç güne hoş geldiniz. Bir müvekkil şirketin işleri için şehir değiştiriyoruz ve Bolu'ya gidiyoruz. Yaklaşık 3 saatlik bir yoldan sonra otelimize varıyoruz ve akşam çok geç saat olduğu için direkt uyuyoruz. Kaldığımız oda ve otelin manzarası bu şekildeydi. Böyle birkaç gün doğayla baş başa bir vakit geçirdik. Her sabah erkenden kalktığımız için böyle hızlıca bir makyaj yapıyorum. Hazırlanıp kahvaltı için açık büfeye gidiyoruz. Böyle hep beraber ailelerimize gittik. Müvekkil şirket bir otel olduğu için ailelerimiz havuzda, hamamda eğlenirken biz de o sırada iş yaptık. Açık büfede bu şekildeydi ve ben her şeyden yedim. Kahvaltıdan sonra çalışmaya başladık ve insanüstü bir performansla günde neredeyse 15 saat boyunca birkaç gün çalıştık. İşlerimiz o kadar yoğundu ki sadece yemek molası verebiliyorduk. Öğle yemeğini de hızlıca yedikten sonra akşam saati molamıza kadar tekrar çalışmaya devam ediyoruz. Akşam yemeği de yine böyle açık büfeydi. Açık büfede her şeyi yemem gerekiyormuş gibi hissediyorum ve inanılmaz kilo aldım dönüşte. Akşam yemeğinden sonra da yine çalışmaya devam ediyoruz. Hem de gece 12-1'e kadar. Bir zaman sonra masada çalışmaktan çok yorulduk ve böyle koltuklara attık kendimizi. Günlerimiz böyle çalışarak geçiyordu. Gün sonunda yani gece 12-1 gibi kapalı olan havuzu bizim için açıyorlardı. Saunayı, hamamı vesaire ama orada çok duramıyorduk tabii ki. Yarım saat, bir saat durduktan sonra otelimize uyumaya dönüyorduk. Ve bu kadar çalışmanın ardından toplantıyı başarıyla gerçekleştirdikten sonra artık işimiz bitmişti ve Bolu'yu gezmeye başladık. Tepeye çıktığımızda gözüken evler gerçekten çok güzeldi. Birkaç saat Bolu'yu gezdikten sonra otelimize geri döndük ve son gün olduğu için mangal yakmak istedik. Mangalın ardından yine bir gece yarısı havuza girdik tek başımıza. Ve çok yorgun olduğumuz için o gece de orada kalıp sabah kahvaltımızı yaptıktan sonra İstanbul'a geri döndük.